Arkadaşlar, bugün size fırça anlatacağım. Şimdi ilk olarak küçük fırçalar göz içindir. Far.
Far nedir? Bize açıklayabilir misin? Bilmeyenler olabilir.
Far gözümüze süreceğimiz bir allık gibi bir şey.
Allık ne?
Makyaj. Büyük boylu fırçalarda allık sürmek içindir. Allıkları yanağımıza fırçayla sürüyoruz. Böyle bir fırçamız da var. Çok fazla allık sürmek istemiyorsak üste doğru sürmek için böyle fırçalar. Kaş fırçalarımız var böyle kaşlarımızı taramak için. Diş fırçası var. Diş fırçaları dişlerimizi temizlemek için, fırçalamak içindir. Boya fırçalarımız var. Suya batıp resim yapmak için. Saç tarağımız var. Şekil vermek için. Tahtaları temizlemek için de fırçalarımız var. Ve yerleri temizlemek için fırçamız var.
O fırçayı ne için kullanıyorduk?
Yerleri temizlemek için.
Peki.
Bu kadar.
Cadılık yapardım. Fırçanın üstüne binerdi, o da uçardı.
Zümra konuşabilirsin.
Ben de boya fırçasını sihirli yapardım. Boyayı alırdım. Sonra kağıda bir tane çizgi yapardım. İstediğim resmi yapardım.
Konuşabilirsin Ela.
Far fırçası. Badana fırçası.
Badana fırçası.
Bazen evleri boyayabiliriz. Bazen duvarları boyayabiliriz.
Berberlerin kullandığı fırça.
Evet.
Bugünkü sunumum bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.